Merhaba hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu mekik modelini göstereceğim hanımlar. Çok güzel bir model. Şöyle göstereyim. Ee, üç renkle yaptım. Üç mekikle yaptım. Ee, ilk başta yeşilini yaptım. Ondan sonra e, şu iki mekiğimi birlikte yaptım. Ee, şimdi size anlatayım arkadaşlar. İlk başta yeşil kısmını yapalım. Tek mekikle o yapılıyor. Onun yapılışı değişiktir hanımlar. İki çeşit mekik biliyorum ben şu şekilde. Şöyle. Şöyle dört tane zincir çektim. Dört tane zincir çektim arkadaşlar. Ee, şimdi e, beş tane e, kirpik yapacağım. Şu şekilde beş tane kirpik yapacağım. İki tane aralarında iki tane zincir çekiyorum. Bu mekik yapılışı değişiktir. Bu da ayrı bir yapılış hanımlar. Şu şekilde parmağımın üstündeki, elimin üstündeki ipimi e, gevşek bırakıyorum. Şu şekilde şöyle tutuyorum ipimi. Böyle böyle kirpik oluyor hanımlar. Şöyle dört tane yaptım. İki tane aralarını zincir çekiyorum. Örneğimize bakalım. Beş tane yaptım. Şimdi dört tane zincir daha çekiyorum hanımlar. Evet, ipimi çekiyorum. Yavaş yavaş. Şu şekilde ipimi çekiyorum. Mekik üstündeki ipini, mekiğin üstündeki ipini çekiyorum hanımlar. Şöyle iyice sıkıştıralım. Evet, ipimi kesiyorum. Evet, yeşil kısmı bitti şu e, ortadaki. Şimdi beyazını yapacağım hanımlar. Şöyle bırakıyorum. E, beyazla maviyi birbirine bağlayacağım. Beyazla mavi birbirine bağlıyorum hanımlar. Şöyle bağladım. Fazla ipimizi kesiyoruz. on dört tane zincir çekiyorum hanımlar. Mavi ipimi parmağıma sarıyorum şu şekilde.
Pardon. Mavi ipimi şu şekilde parmağıma sarayım. İkisini birbirine birleştiriyorum. İki tane düğüm atıyorum. Şimdi on dört tane zincir çekeceğim hanımlar. Beyaz iple. altı tane çektim. Evet, zincir çekiyorum. on dört tane zincir çektim hanımlar. Evet, on dört tane zincir çektim. Şu ipimi şöyle birleştiriyorum. Mavi ipimi. Şunu birleştiriyorum. Şu ilk baştaki kirpiğin içine geçiriyorum hanımlar. Yaptığım yeşil motifin içine. İlk baştakini geçirdim şu şekilde. Mekiğimi mavi ipin içine geçiriyorum. Şöyle şu şekilde kapatacağım. Tekrar on dört tane zincir çekiyorum. on dört tane zincir çektim hanımlar. İpimi yavaş yavaş çekiyorum. Mavi ipimi. Şöyle. Evet, bu mekiğimi bırakıyorum, beyaz mekiği. Şimdi mavi e, kısmını yapacağız. Şu tarafını yapacağız. Şunları. Şöyle e, beyaz ipin parmağıma sarıyorum. Şu şekilde dolduracağım. dört tane zincir çekiyorum. altı tane kirpik yapacağım hanımlar. altı tane kirpik yapıyorum. Bu şekilde. altı tane zin, e, kirpik yapıyorum. beş tane yaptım. Şimdi altıncısını da yapıyorum. dört tane zincir çekiyorum. dört tane zincir çektim. Tekrar mavi mekiğimi bıraktım. Beyazı aldım. Mavi ipimi şöyle parmağımın üstüne sardım. Şu şekilde birleştiriyorum. İki tane düğüm atacağım. Sıkı bir şeklinde hanımlar. on dört tane zincir yapıyorum.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi mavi kirpiklerini yapacağım. dört tane zincir çektim. altı tane kirpik yapıyorum. altı tane kirpik yapacağım hanımlar. dört tane yaptım. Beşincisini de yaptım hanımlar. Son bir tane daha yapayım. dört tane zincir çekiyorum. Bir üst bir alt. Azıcık sıkıştıralım. Şimdi mavi mekimi bırakıyorum. Şimdi beyaz kısmını yapacağım. Şimdi e, ipimi birleştiriyorum şu şekilde. İki tane düğüm atıyorum. on dört tane zincir çekiyorum. Beyaz kısmını. on tane yaptım. dört tane daha çekeyim. Evet, on dört tane zincir çektim. İpimi birleştiriyorum şu şekilde. En son kirpi, kirpiğin arasını geçiriyorum hanımlar. Mekiğimi içine geçiriyorum. Şöyle on dört tane daha zincir yapacağım. Evet, on dört tane zincir yaptım. İpimi yavaş yavaş çekiyorum. Şöyle ipimi çektim. İki tane düğüm atıyorum arkadaşlar. Evet, motifim bitti. İpimi kestim. Şu şekilde çok güzel bir model arkadaşlar. Üç renkli. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum.